Var bambu. Bambulara gittiğimiz yerde.
Her görev yaptığınızda size ödül olarak her görev yaptığınızda size ödül verilecektir.
Tamam, susar mısın? Senin videon değil.
Yani ilk görevinizi tamamladığınız zaman size bir ödül verilecektir.
Hayır, sen sus. Sen susar mısın? Ben buğday tohumu da topluyorum. Buralarda çünkü çok var. Keşke karpuz tohumu da toplayabilsek.
Buğday bende iki tane var.
Ben de üç tane var. Şu an topluyorum.
Arkadaşlar
Sen bambu topla, ben zümrüt
biz bambu topluyoruz. Arkadaşlar tarafta iki altmış dörtlük bambu var. Şimdi arkadaşlar ağaç kırıyoruz.
Ben ağaç kırıyorum.
Ben de üç tane çubuğum var. Şimdi arkadaşlar e, onu kırıp çalışma masası yap, e, sonra eşyalarımızı yapacağız. Sonra da T ikide yapıp buradan defolup gideceğiz.
Bence ilk yapacağımız şey ne biliyor musun? Burası küçük yer olduğu için güzel bir yer yapalım.
Bence de defolup gidin.
Şimdi arkadaşlar bambu kırıyoruz.
Metal çürümüş.
Evet. Gidiyoruz. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar biraz sonra gideceğiz. Yani gittiğimiz yerde bambu falan görmeyeceğiz. Yani o yüzden bambulardan bayağı topladık. Bambuları öyle birleştireceğiz.
Evet. Ben çakıl topluyorum. Çakmak yaparım diye. Bak bazı eşyalarımı
Ben yirmi yirmi beş tane çakıl topladım.
çakmak taşı var.
Arkadaşlar e, bekle evimiz için odun lazım. Bende on tane odun var. Sen ben şimdi onları tahtaya çevireceğim.
Yedi tane.
Evet bak çeviriyorum onu arada. kırk tane oldu. Şimdi de çalışma masası yaptım bir tane. Karpuz tohumu yapayım mı?
Yapma.
Yapayım yapayım.
Yap.
Ekerim.
Şimdi arkadaşlar kar, karpuz istediğin kadar ka, şimdi arkadaşlar karpuz tohumu yapacağız.
Kaç tane yapayım? yirmi tane karpuz tohumu yaptım, sen yapma.
Tamam. Arkadaşlar birazcık çiçek de toplayalım. Sonra çiçek yün yaparız. Şimdi, şimdi arkadaşlar, şimdi
Dur dur çok büyük.
Adadan kaçmak için tekne yapmanız lazım.
arkadaşlar videoyu başlattık.
Tekne yapmak için de çalışma masasına yapmanız lazım.
Dur altı kas. Mervan.
Ha.
Çık ya, kazanmıyorum Mervan çık. Üstü kapatıyorum. Ya Mervan senden hiçbir şey göremiyorum.
Tamam.
Allah aşkına gelme, ben bir yeri kazayım.
Sen gündüz yapamıyor mu?
Tamam.
Gündüz yap. Şimdi arkadaşlar gündüz oldu.
Gündüz oldu arkadaşlar. Şimdi de az önceki kazdığımız yerde akşamı geçirdik. Ve şimdi karpuz topluyoruz. Karşı adaya yüzde yüze geldik.
Şey, tamam bir şey diyeceğim, ben gemi almadım.
Gemi zaten
Şimdi arkadaşlar
gemiyi zaten kendimiz yapacağız.
gemi kendimiz yapacağız.
Evet daha yapmadık.
Ben de şunları çevirelim.
Ben bütün ne karpuz varsa yapıyorum. Şuradaki pandaya da bir bakacağım. Pandayı öldürsem ne geliyor?
Anlıyorum.
Aa, koyun var.
Bambu da geliyor. Ama yüzde sıfır nokta bir ihtimalle pasta çıkıyor.
Evet koyun öldürdüm.
Evet.
Yünleri de aldım bu arada.
Evet oraya gel. Kaçma kaçma kaçma.
Ben şeyi bunu öldürüyorum.
Kaçma.
Bakalım ne çıkacak.
Aldım. Evet aldım. Çiğ koyun et.
Ya bu ne ölmüyor ya? Bu arada ben kazma yapmıştım.
Karpuz var. Karpuz var burada.
Karpuzları alalım.
Aa, kedi var. Papağan var.
Bir tane köy bulsak rahatız değil mi?
Hı hı.
Adem gel. Efendim? Bir şey yapıp geliyorsun.
Başladık. Şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Çiçek topluyoruz. Çiçek.
Ben biraz tohum toplayayım.
Çiçek topluyoruz.
Arkadaşlar. Çiçekle yatak yapacağız.
Tamam. Bir yere yerleşirsek ben şöyle kendime şey yaparım. Sen olabildiğince bambu topla.
Şimdi arkadaşlar ben odun yapıp kendime kazma yapacağım.
Bende çubuk var ha, yapabilirim. Ben yaptım zaten. Ama tahta. Kırılacak muhtemelen.
Bir tane çalışma masası yapalım.
Hadi şu portal yerleri var ya, onlardan bulsak çok rahat.
Ben çalışma masası yaptım.
Şuradan kazma çıksa.
Neredesiniz sen? Şurada arkadaşlar.
Ben çoktan yaptım.
Gereksiz eşyalarımızı şöyle
Ben şu an tohum topluyorum. O yirmi üç tane tohum olmuş.
yirmi üç tane ben de yine.
yirmi beş tane oldu. yirmi yedi oldu. Çok. Çünkü ben çok kazıyorum şu an. Bu bence yeterli.
Hazır. Hazır mi? Gördüm sana. Şimdi arkadaşlar dozerın yanına gidip çalışma masası koyalım. Arkadaşlar çakıl topluyoruz.
Sakın yapabiliriz.
Çakıldan çakmak yapabiliyorsun.
Evet. Bir tane toplayınca zaten kırınca birleşiyor.
İki tane var bende. yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz, otuz. Son bir tane kırsa otuz olur.
Bende yirmi yedi tane tohum var.
Bende otuz tane çakıl var.
Şurada da çakıl var. Dur bakalım.
Çakıl topu topu çok toplamadım.
Aa, bambu var.
Bir tane olsa oluyor da.
Yine de lazım olur.
Bir de var.
Ben taş topluyorum.
Taş çok toplayın zaten.
Taş. Şu.
Bununla evimizi tamamlarız gerisi.
Taş. Sen çubuk verirsin bana.
Allah, çakıl düştü.
Çubuk. Çubuk lazım bana ya.
Bir tane var. Akşam mı oluyor? Yok, olmuyormuş. Bir tane var, al, al atayım. Attım. Ben karşı adaya geçiyorum ha. Şurada bir tane karpuz var.
Tamam. Geliyor.
Karpuz bile çok, bize çok gerekli.
Al. Hadi gidelim.
Burada bir sürü tohum var. Dur şunları alayım.
Bir şey gördüm. Şuraları
Buralarda bambu dolu değil mi?
Evet. Orada bir sürü bambumuz var. Gel.
Bence gemi yapmayı bir deneyeceğim. Gemi yok ya. Durun bir. Yani yok.
Yırtıcı mı?
Yok. Yırtıcı yok bak. Hayatta kalma oynuyoruz. Yaratıcı hiç yapmıyorum.
Arkadaşlar karşıda gidiyoruz. Arkadaşlar bir yavaş yavaş.
Ne diyorsun Mervan?
Şimdi arkadaşlar karşı adaya geçtik.
Anlamıyorum. otuz tane. Buralarda çok şey var. Ee, ağaç. Bunları kullanabiliriz biz. Ha bak o karpuz.
Şimdi arkadaşlar
Ne karpuz bulsam topluyorum ben. Çünkü lazım bence değil mi?
ee, arkadaşlar şu çiçekleri
Hani şu ağaçlardaki bir şey var ya böyle. Lambaya benzer.
sekiz üç sekiz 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 on iki.
Onları da toplayayım mı? Dur bir toplayacağım. Bak şurada da var.
Şöyle
Nerede var? Şurada.
sarı yün. Sarı yün yaptı bir tane.
Aa bana kakao çekirdekleri geldi.
Kaka o çekiyor.
Çünkü şu bu ağaçta bir tane asılı şeyler var.
Kakao çekiyor.
Onları bilmiyorum nasıl bilmiyorum.
Şurada, şunu da şu. Şurada da koyalım. Orada neredesin? Aha, orada bir şey var. Altı tane şeker kamışı çıktı. Şeker kamışı. Belki bunlarla yapıyoruz.
Dur bak çok boş şeyler alıyoruz. Envanterimiz doluyor.
Ee,
Bak akşam oluyor sonra. Evet evet. Gel benim olduğum yeri kazalım bir orada gece geçirelim. Ya da ben gündüz yapabilirim.
yap.
Dur yaptım. Hiç yapmayalım.
Rose, ben çiçek topluyorum. Gri ko- koyunları sen öldür. Bir tane yün yaptım.
Acıktım.
Sarı yün yaptım. Ee, e, üç tane yün lazım. Yani altı tane yün yaparsak iki tane yatak yapabiliriz.
Beni takip et.
On iki.
Siz video çekiyor musunuz? Çekiyoruz ya.
Bak nereye geldik.
on yedi tane.
Sonunda bak buralara ev yapabiliriz.
Dur dur dur.
At var. At eğer beni kabul ederse üzerine çıkacağım.
Rosa neredesin?
Aa. At beni attı.
Rosa sen neredesin?
At seni attı mı?
Dur seni ışınlayabilir miyim ki? Dur ışınlayayım.
Ay gördüm gördüm.
Hiç uğraşma.
Size bir şey söyleyeyim. Siz e, normal uçurum yapmıyorsunuz ama komut kullanıyorsunuz. Işınlanma komutu, şey komutu, e, gündüz yapma komutu.
Gündüzü şimdilik yaptık.
Kırmızı güller var.
Çünkü şu an
Güller var güller. Topla yatak yapabiliriz iki tane. Ee, yapabiliriz.
hem toprak hem ev yapacak bir yerler arıyorum. Öyle iyi bir yer buldum.
Bir yatak için üç tane e, meşe tahta ve üç tane de yün lazım.
on iki tane çocuğu var.
Yüz sıkıntı değil.
Yani iki tane tahta yapmak için altı tane e, ta, odun ve altı tane de yün lazım.
Köy bulsak demir sus be. Ya bak. Susar mısın?
Dört.
Mervan'ın videosu değil mi? Sen oynamıyorsun da.
Evet. Şimdi arkadaşlar Rosa'yı ben göremedim.
Ben şu beyaz şeyleri topluyorum.
Şimdi arkadaşlar Rosa'nın yurda gidiyoruz.
Burada mı yaşayalım?
Arı kovanı var. Arılar var.
Arı kovanı.
Bak. Buraya ev olur mu?
Olur.
Ama daha güzel bir yer istiyorum. Gemiyle kaçalım buralarda.
Ee,
Tekne yani.
çekide içeri kovu lazım çünkü.
Tekne için şey... Tekneyi koy gidelim.
Arkadaşlar tekneyi koyduk.
Tekne yaptık arkadaşlar.
Ben bindim.
Neredesin?
Tek.
Ben süreceğim. İn.
Arkama bin. Ben de bin. Bin.
Bin arkama.
Nasıl biniyoruz arkasına?
Ya onu da bilmiyorum.
Bindim.
Neyse. Ben şimdi seni güzel yerlere götüreceğim.
Gidiyoruz. Arkadaş, arkadaşlar şimdi bu odadan, adadan kurtulup bir yere gidiyoruz tekneyle.
Yarım saattir beklediğimiz an. Değil mi? Bir tane adada mı yaşayalım?
Evet bence.
Bir tane ada var küçük. Onu büyütebiliriz. Bizim adamız yani.
Şimdi arkadaşlar tekneye bindik gidiyoruz.
Bu adayı bir göz geçirelim. Bak şurada üç dört tane ada var.
En büyük aracı galiba. Sanki Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma.
Şimdi arkadaşlar
Daha güzel bir yer bulalım arkadaşlar.
daha güzel bir yer bulmaya çalışıyoruz.
İnşallah köy buluruz.
Buralarda köy oluyor ha.
Hayır.
Düz alanlarda ve denizin yanlarında.
He.
Denizin yanlarında, denizin yanlarında köy olmuyor.
Ve burada oluyor oluyor. Lan dur dur dur.
Denizin yakınları işte, yanları yani işte. Ya bak hangi ormana geldik.
Oh ya.
Ya bak ben bu ormandan nefret ediyorum.
Ormanlardan nefret ediyorum.
Ben bu ormandan nefret ediyorum.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz.
Kesin. Arkadaşlar inşallah güzel bir yer buluruz. Ben köy istiyorum. Köy olursa yakınlarına yaparız evimizi, yoksa köylerin bütün eşyalarını alırız, yataklarını hepsini.
Evet.
Özellikle demir golemi öldürüp demirciye gidip demirleri de çalarsanız kendinize
Şimdi arkadaşlar.
Bir sıkıntı var, burası çıkmaz yol.
zırh yapar.
Koyun, koyun, koyun. İki tane koyun.
İn öldürelim.
Ben nasıl iniyorum? Nasıl iniyorum? Abi nasıl iniyorum?
Gözün mü kör? Orada tekneler nin yazıyor.
Bak, bak. Gel, gel. Gel, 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 gel. Tamamdır. Öldürdüm. Diğer koyunu da öldürüyorum.
Domuz var.
İki tane.
Domuz mu? Günah günah.
Oyun yani. Değil mi?
Sen nasıl görmüyorsun? Ya oyun olsa bile.
Açız, açlıktan ne yiyelim?
He. Tek de orada duruyor. Gidip alayım.
Şey.
Hayır hayır gideceğiz biraz sonra. Hadi gidelim. Başlat.
Şimdi başlatmış.
Bindim, sen bin arkama. Ya bana niye vuruyor?
Şimdi arkadaşlar tekneye bindik.
Bindin mi?
Bindim. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz.
Gidiyoruz, başlıyoruz hemen. Bu çıkmaz yollardan gidiyoruz.
Arkadaşlar tam orada dörtleri öldürüyoruz.
İçinden tavuk çıkıyor. Tavuğun içinden tavuk çıkıyor.
Tavuk. Tavuk ya tavuk.
Şimdi arkadaşlar
Köy arayacağım ben. Köy. Hani böyle şey yok.
köy bulduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu tuhaf bir köy ama neyse. Hemen ben şu eşyaların hepsini çalıyorum. Ya bu köyü ben beğenmedim, buradan gideriz ama bayağı büyük bir köy değil mi?
Burada kapı. Evet. Eşyaların merdivenlerini de çalıyorum.
Ve her şeyine geri aldım.
Ne gördüm oğlum?
Ama karpuz var yanında.
Somon da vardı.
Karpuz yetiştirmişler.
Meşale var. Meşale aldım. Kapıyı sökeyim.
Sök bir tane kapı. Ben evlere bakıyorum sandıklarına.
Arkadaşlar kapı söktük. Arkadaşlar.
Oha benim e, neydi? Tohumlarım altmış dört tane olmuş. Fullemişim tohumumu. Çünkü buradan da bir sürü tohum aldım. Sandık sandık sandık.
Evet.
Ne var sandık sandık yok.
Ha.
Ekmek var bir tane.
Bekle.
Bir tane var.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar
Bak ben şunu çalacağım.
buradan dönüşüyoruz. Bunu çalalım. Arkadaşlar çalıyoruz.
Envanterimde. Oo, envanterim çok. Allah. Yanıyor yanıyor.
Arkadaşlar bir tane kapı söküyoruz.
Şeyi öldü demir golemi.
Merhaba. Merhaba, hadi gel. Bilgisayarı kim açtı gene?
Hı, gelmiyor, gelmiyor.
Kim açtı? Merhaba. Gel babanı arayayım bir.
Gelmiyor.
Gel ödevini de yapalım biraz, hadi gel.
Ya video.
Kaç gündür? İki gün kaldı okula, iki gün kaldı.
Ya videomu durdu. Video.
Video yok, video yok.